Koruyucu çelik burunlu iş ayakkabılarının aslında normal ayakkabılardan daha tehlikeli olduğu söyleniyor. Sebebi ise şu: eğer ayağınıza ağır bir şey düşerse çelik burun bıçak gibi içeri gömülüp parmakları koparırmış. Peki bu gerçekten doğru mu? Bunu test etmek için ayakkabının üzerine ağır bir cisim düşürmek gerekiyor. Ama kimse kendi ayağıyla denemek istemedi. Bu yüzden ekip balistik jelden ve yapay kemiklerden oluşan bir insan ayağı maketi yaptı. Yoğunluğu gerçek insan ayağına çok benziyor. Genelde mayın testlerinde kullanılıyor. Bu yapay ayağı ayakkabının içine koyuyorlar ve deneye hazırlanıyorlar. Ağırlık her seferinde artırılacak. Bunu asla evde denemeyin. İlk testte 40 kilo çelik burunlu ayakkabının üzerine bırakılıyor. Şaşırtıcı bir şekilde ayakkabı neredeyse hiç şekil değiştirmiyor. Adeta yeni gibi kalıyor. Şimdilik ayakkabı beklentiyi karşılıyor. Ağırlığı artırmak lazım. Bu kez ayağın üzerine 200 kilo düşecek. Karşılaştırma için normal bir ayakkabıyla ne olduğunu görün. Ayağınız şu kil parçası gibi dümdüz ezilir. Peki çelik burun buna dayanabilir mi? Maksimum yük verildiğinde bile çelik burun dayanıyor ve yapay ayakta sadece küçük bir kırık oluşuyor.